Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir mining sitesi göstereceğim. Sitenin linki açıklamalar kısmında var. Linkten indirdikten sonra bilgilerinizi giriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra referans kod yeri var arkadaşlar. Referans kod yerine Mevlut 1 var arkadaşlar. Bakın Mevlut 1'i girdiğiniz zaman siz %10 daha fazla kazanırsınız. Zaten orada referans kod yerinde %10 daha fazla kazanırsınız diye yazıyor. Bir de referans kodunu girdikten sonra üye oluyorsunuz. Bakın benim şu an iki tane üyem var. Ben bunlar sayesinde bakın normalde robotunuz 1 kazandırırken 1.7 hızında kazandırıyor. Yani bakın ben daha bu sabah 5-6 saatlik falan bu 25 yaptı. Ne kadar da çekim, nasıl çekim yapılıyor bunları şu anda bilmiyorum. Sadece sistemi sizlere göstermek amacıyla çekiyorum bu videoyu. Bir sonraki videomda bu sistem ile çekimi göstereceğim. O yüzden abone olun ve bildirimleri açın. Yani bir iki güne çekim videosu gelir eğer çekim yapılıyorsa. Buradan nasıl coin biriktiriyorsunuz hemen göstereyim. Burada start var arkadaşlar, claim yazan yerde. Ona bastığınız zaman iki tane şey çıkıyor. Ben kırmızıyı seçiyorum genelde. Kırmızı yazan 3x'i seçiyorum. Ona bastığım zaman direkt başlatıyor bir saat sonra. Sonra burada claim yeşil yanıyor. Yeşil yandıktan sonra ona bir daha tıklıyorsunuz. Reklam izliyorsunuz. 30 saniyelik, bazen 15-20 saniyelik çıkıyor. Sonra size biriken minikleri veriyor. Sonra tekrar başlatıyorsunuz. Yani her saat böyle başlatmanız lazım. Dediğim gibi referans kasarsanız bakın buradaki roket şeyi 1.7. Bu çoğalır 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 çoğalır. Sizin mesela saatte 3 20, bu 24 var ya, mining diyelim ona. 3 tane kazanıyorsanız mesela 25-30 tane referans getirdiniz diyelim. Yani saatte o 3 yerine 50-60 kazanırsınız. Yani bu sistemin amacı da referans kazanmaktır. Alışveriş yerine geldiğiniz zaman bunlar ne işe yarıyor pek anlamıyorum. Mesela bundan al dediğimiz zaman, ok dediğimiz zaman ben pek bir şey anlamadım. Profile geldik arkadaşlar. Bakın burada her şey gözüküyor. Bende iki tane el var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunlardan al dediğimiz zaman level up diyor. Bizim levelimizi çoğaltıyor, evet. Bir daha level up de bakayım. Yetmiyor levele. Bizim levelimizi bir tık çoğalttı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistemin şeyi basit. Kayıt olup saat başı şey yapıyorsunuz. Çekimi de ben sizlere yakın bir zamanda videosunu çekip atacağım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.